Merhabalar arkadaşlar. Hikayeye geçmeden önce kanalın yeni olmasından dolayı abone olarak bana destek olabilirsiniz. Keyifli dinlemeler. Benim adım Mehmet. Kayseri'nin Develi ilçesine bağlı, kimsenin artık hatırlamadığı bir köyde doğdum. Köyümüz sessizdi. Kışın yollar kapanır, dış dünyayla bağımız kesilirdi. Ama bazen o sessizlikte duyulan sesler insana dünyadan çok ötesini hatırlatır. Bizim ailemiz sade yaşardı. Annem, babam, iki kız kardeşim ve ben. Hayvancılıkla geçinirdik. Ben on yedi yaşındaydım. O gün hayatımın değiştiği gündü. Akşam olmuştu. Babamla ahırda hayvanlara yem veriyorduk. Dışarıda tipi vardı. Rüzgar uğulduyordu. Tam çıkacaktık ki ahırın arkasından bir gürültü geldi. Sanki ağır bir şey devrilmişti. Babam elindeki feneri kaldırdı. "Kim var orada?" dedi. Ama cevap yoktu. Yavaşça ilerledik. Samanların arasında eski, yıpranmış bir muska bulduk. Babamın yüzü bir anda soldu. "Sakın dokunma ona," dedi. Ama ben dayanamayıp elime aldım. Muskanın üzerindeki harfler tanıdık değildi. Ama o an içimden bir ürperti geçti. Sanki biri tam kulağımın dibinde nefes alıyordu. Babam muskayı aldı, üstüne taş koydu. O gece kimse konuşmadı. Sadece bana dönüp "Sabaha kadar evden çıkmayacaksın" dedi. Ama ben merak etmiştim. Herkes uyuduktan sonra feneri aldım ve ahıra gittim. Kapıyı açtım. Soğuk hava yüzüme vurdu. İçeri girdim. Bir süre sessizlik oldu. Sonra bir fısıltı duydum. "Neden aldın onu?" Donup kaldım. O ses ne insandı ne hayvan. Arkamı döndüğümde fener sönmüştü. Karanlığın içinde sadece iki kırmızı göz bana bakıyordu. Bir adım attım, o da attı. Sonra bütün hayvanlar aynı anda çıldırmış gibi bağırmaya başladı. Ahırın duvarları sarsıldı. Ben bağırmak istedim ama sesim çıkmadı ve bayılmışım. Sabah kendime geldiğimde evdeydim. Annem ağlıyordu. Babam tesbihini çekiyor. Ne olduğunu sordum. Babam, "Seni ahırda bulduk. Muska yoktu," dedi. O günden sonra hiçbir şey aynı olmadı.
Ertesi gün köyün ortasında garip şeyler yaşandı. Ahmet Emmi'nin inekleri sabah ölü bulundu. Hiçbiri kesik değildi, yara yoktu. Ama gözleri sonuna kadar açıktı. Sanki bir şey görmüşlerdi. O günden sonra geceleri köpekler aynı anda ulumaya başlardı. Köyün kadınları korkudan evlerinden çıkmıyordu. Babam kimseye bir şey söylemiyor ama her gece kapının önüne su bırakıyordu. Sorduğumda cinler ateşten yaratılmıştır. Su onlara dokunmaz ama kapıyı korur derdi. O gece yatarken duvara gölgem vurdu. Ama hareket etmiyordum. Yine de gölgem kıpırdadı. Bir adım attı. Sonra bir adım daha. O an bağırmak istedim. Ama dilim damağıma yapıştı. Sabah olunca duvarda siyah bir el izi kalmıştı. Üçüncü gün babam köy dışından bir hoca getirdi. Yaşlıydı, bastonla yürüyordu. Eve girer girmez elindeki tespihi çevirdi. Sonra bana baktı. "Sen muskanın yerini biliyorsun" dedi. Ne diyeceğimi bilemedim. Benim bilmediğim bir şeyi nereden biliyordu? Beni ahıra götürdü. Orada dua okumaya başladı. Ahırın içi buz gibi oldu. Duvarlardan tıkırtılar geliyordu. Sonra hoca diz çöktü. Toprağı kazdı ve orada başka bir muska buldu. Ama bu ilkinden farklıydı. Daha eski, daha karanlık bir yazı vardı. Hoca muskanın üstünü örttü. "Bu toprakta bir bedel ödenmiş" dedi. Babam başını eğdi. Ben dayanamadım. "Ne bedeli?" dedim. Hoca sessizce, "Yıllar önce burada bir genç kız ölmüş. O kızın ruhu rahat değil. Bu muskayı onun nişanlısı gömdü. Aşkına değil, cinlere söz verdi" dedi. O anda tüylerim diken diken oldu. Çünkü o genç kızın adı Zehra'ydı. Ve Zehra babamın gençliğinde sevdiği kişiydi. O gece hoca gitmedi. Evde kaldı. Biz hep birlikte sabaha kadar dua ettik. Ama gece yarısına doğru dışarıdan bir ses geldi. Kadın ağlamasına benziyordu. İncecik, acı dolu bir ses. Hoca ayağa kalktı. "O geldi" dedi. Dışarı çıktığımızda karın üzerinde çıplak ayak izleri vardı. Ahıra doğru gidiyordu. Hoca elindeki lambayı kaldırdı. "Kimse yaklaşmasın" dedi. Ama ben dayanamayıp peşine gittim.
Ahırın kapısına geldiğimde kapı kendiliğinden açıldı. İçeride o gözleri yine gördüm. Ama bu kez yalnız değildi. Arkasında uzun saçlı bir kadın silüeti vardı. Saçları yüzünü kapatmıştı. Ama fısıldıyordu. "Mehmet, neden aldın onu?" Dizlerimin bağı çözüldü. Hoca içeri girdi. Elindeki muska torbasını yere fırlattı. Muska alev aldı. Kadın çığlık attı. O çığlık bütün köyü yankıladı. Köydeki herkes o gece uyandı. Kapılar, camlar sarsıldı ve o an her şey karardı. Sabah olduğunda ne kadın vardı ne hoca. Sadece ahırın önünde yanmış bir toprak yığını kaldı. Babam o sabah hiçbir şey söylemedi. Ahırı kapattı, anahtarı da dereye attı. O günden sonra kimse oraya yaklaşmadı. Ama geceleri rüzgar estiğinde ahırın içinden hala bir ses gelir. "Neden aldın onu?" Köyde herkes bu olaya köydeki çığlık der. Ben o geceyi asla unutmadım. Çünkü o çığlık sadece kulaklarımda değil, hala içimde yankılanıyor. Ve bazen uyumadan önce dışarıdan bir fısıltı duyarım. Sanki biri hala o muskayı arıyor. Hikaye bu kadar arkadaşlar. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kanala abone olarak, videoyu beğenerek bana destek olabilirsiniz. Teşekkür ederim.